<laughs> Bir tane spotumuz var. Çılgın antenlerimize geri döndük. Bir süredir aklımdaydı aslında ama bunu denerken sizlere de göstermek istedim. Şirket arabasına anten bağlamak çok mantıklı gelmediği için arabanın üstündeki merdiveni antene çevirebilir miyim diye bir kafamda ışık belirdi. Bunu denerken sizlere de paylaşmak istedim. Kısaca ne yaptığımdan bahsedeyim. Aslında bunu tunerle yapacaktım ama tunerin kablosunu almayı unuttuğum için elimdeki ufak manuel tuner diyebileceğimiz aletle yapmaya çalıştım. Ve çok da fena olmadı aslında. Pek çok yere sinyalimiz rahat bir şekilde gitmeyi başardı. İki farklı yöntem denedim aslında. Arabanın üstüne kablo çekerek bir anten yapmaya çalıştım ama çok istediğim gibi verimli olmadı. Sonra da değişik şeyleri antene çevirdiğimiz seri aklıma geldi ve bu merdiveni anten yapabilir miyim diye düşündüm. Merdiven de full alüminyum olduğu için ufak bir telle hemen temas ettirdim. Direkt olarak telsize verdim. Telsizden de bir tane araba içerisine bir tane counterpoise serdim. Hiç verimli olacağını düşünmüyordum ki aslında biraz da öyle oldu. Verimsiz ama yine pek çok yere sinyal göndermeyi başardı. Bunu asıl tünelle deneyeceğim. Tünelle denediğimde bir tık daha veriminin artacağını düşünüyorum. Ondan sonra güzel görüşmeler yapabiliriz. Eğer bir görüşme yapabilirsem bunu da sizlerle paylaşacağım. Eğer istediğim gibi olursa şirket arabasında telsizim sürekli olarak açık kalacak bundan sonra. Morse'u tüm cephelere yaymaya çalışıyoruz. Bu tür konularla ilgili olacağını düşündüğünüz çevrenizdeki insanlara gönderebilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. yetmiş üç.